Ben Bursa'yım. Türk Dünyası Kültür Başkentiyim. Uludağ'ın eteklerinde ve her şeyin başladığı yerdeyim. Asya'dan Avrupa'ya, Doğu'nun ve Batı'nın birleştiği kadim kültürlerin merkezinde, gönül coğrafyasının, Anadolu'nun kalbindeyim. Ben Bursa'yım. Bir medeniyet zenginliğiyim. Anadolu Selçuklu ve Osmanlı Devleti'nin başkenti, yaşayan ruhuyum. Osman Gazi Türbesi'ndeki Alp nöbeti ve sancak devir teslim töreniyim. Tarihin, inancın ve kadim medeniyetlerin izlerinin harmanlandığı sonsuz ve zengin bir kültür mozaiğiyim. Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı'nın yaşadığı İznik'teki inanç mabetleriyim. Ulu Cami'deki muhteşem hat sanatı, Yeşil Külliye'deki eşsiz çini ve seramiklerim. Hüzünle huzurun bir arada hissedildiği Muradiye Külliyesiyim. Somuncu Baba'nın fırını, Aşık Yunus'un şiirleri ve Üftade Hazretlerinin tekkesiyim. Zengin mermer taş işçiliğiyle Yıldırım Bayezid Camii'yim. Birinci Murad'ın duasının Hüdavendigar Camii'nde yankılanan sesiyim. Selçuklu ve Osmanlı'nın en nadide eserlerinin bulunduğu Türk İslam Eserleri Müzesi'yim. Adeta bir görsel şölen olan Panorama 1326 Fetih Müzesi, ziyaretçilerini zaman yolculuğuna çıkaran Kent Müzesi, çağdaş müzecilik anlayışıyla restore edilen Zindan Kapı, Bursa'ya yapılan göçleri anlatan Göç Tarihi Müzesi, Türk İslam kültürünün önemli değerlerini anlatan Vakıf Kültürü Müzesi ve dillere destan efsanelerle çağları aşan Karagöz ve Hacivat'ın şehriyim. Gecesi ve gündüzü ayrı güzel olan şehrin kalbindeki tarihi belediye binasıyım. Cumalı Kızık'taki yaşayan kültür mirası ve tarihin gastronomiyle buluştuğu bir lezzet şehriyim. Ben tarihi dokusu ile bir zaman yolculuğu
Mafsallı tente alımı işi ihalemize hoş geldiniz. İdaremizin bu iş için belirlediği yaklaşık maliyet 2 milyon 2 milyon 977 bin 500 Türk Lirası.
Teklif veren istekli sayısı 2. İlk sırada teklif veren firma Bizerk Etiket, Markalama, Reklam, Kalıpçılık, Üretim, Danışmanlık, Satış ve Pazarlama, Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Bizerk Limited Şirketi. 8.450 Türk Lirası. 3.288.450 Türk Lirası. Teminat tutarı 100.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 29.7.2020. Yeterli ile yöneticilere ait bilgiler, geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası, diğer belge kapsamında sorumluluk taahhüt beyanı, numune görüldü belgesi beyan edilmiştir. Devam et.
İkinci sırada teklif veren firma Ahmet Bayram. Ahmet Bayram. Teklif bedeli 2.925.000 Türk Lirası. 2.925.000 Türk Lirası. Açalım alttakini. Teminat tutarı 120.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 5.8.2022. Yeterlik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler, geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası, diğer belge kapsamında sorumluluk belgesi, numune görüldü belgesi beyan edilmiştir.
İhalemize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bildirimleri e-kap'tan takip edebilirsiniz.
Ve Osmanlı'dan miras Mehteranım. Ben Bursa'yım. Geçmişten geleceğe tarihin kalbi, mimarinin en güzel örnekleri, kültürün ve sanatın merkezi, Türk dünyasının el iziyim. Ben Bursa'yım. Türk dünyası kültür başkentiyim.